Artık özel anlarınızı kutlamak için yeni bir adresiniz var. Profesyonel ekip, şık iç tasarım ve her detayı düşünülmüş yüz kişilik butik konseptimizde şehrin en yeni ve en şık davet salonu artık şehrimizde. Yeni açılan davet salonumuzda tüm davetlerimizi en güzel şekilde ağırlıyoruz. Açılışa özel fırsatlarla, samimi atmosferiyle Alina Davet en mutlu anlarınızla ev sahipliği yapmaya hazır.